Minişler okulda. Çocuklar hadi okulunuz var. Kızım muzlu. Simli.
Efendim anne.
Üf, efendim anne.
Saate bakayım.
Çocuklar saatinize bakın bakalım.
Okulumuz vardı.
Okulumuz var. Hadi gidelim, koş koş koş. Anne bizim çantalarımız hazırdı. Tam o zaman hadi dışarı çıkalım, ben de hazırım.
Evet hadi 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 hadi. Ay bu neymiş ya? Saate bakayım. Çocukların okulu var. Tilki, tilki.
Efendim anne. <gasps> Okul vardı. Anne ben dışarı çıkıyorum. Hadi bay bay.
Kahve. Efendim anne. Hadi okul var. Aa, ben.
Merhaba komşu. Merhaba komşu. Hadi derse gidelim ya. Düşüyorum zaten. Ayakta durmayı beceremeyen yani. Kahve. Ay bir şunu çek. Heh. Şöyle bir dursam. Evet derse girelim. Hadi. Tamam hadi gidelim. Gidelim de çantamı alayım ben. Hadi gidiyoruz. Anne hadi. Tamam kızım geliyorum. Ben de geleyim bari. Ben de. Komşu gel gel. Geliyorum. Ben de gideyim bari. Haydi haydi gelin. Geliyoruz. Ben geldim. Ay. Anne hadi. Annemden önce ben geldim. Neyse. Gelin. Geldim yavrum geldim. Ay ben de geldim. Ben de geliyorum kızım. Yani oğlum. Hadi okula gidelim. Bay bay anneciğim. Bay bay yavrum. Öpeyim. Bay bay anneciğim ben gidiyorum. Hadi gelin. Ay arkadaşlar gelin. Geliyoruz. Neyse. Bay bay anneciğim. Bay bay yavrum. Ay çantamı alayım. Görüşürüz. Ben de bay bay diyeyim. Bay bay anneciğim. Çantamı almayı unuttum. Az önce çantamız kardeşimle karışmış. Ben de gideyim. Bay bay. Bay bay kızım. Uhu, uhu. Biz de gidelim, gel komşu. Aynen. Yerlerine oturduktan sonra. Oley. Oturduk. Ama şimdi şuraya geçelim. Hoppa. Hadi öğretmenin gelmesini bekleyelim. Aynen. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Evet çocuklar. Bugünkü dersimiz bakıyorum. Bugünkü dersimiz matematik. Oley, matematiği çok severim. Ben de. Ben hiç sevmem. Ben de. Neyse çocuklar. Şimdi Şuradan bir yoklama alayım ilk önce. Evet. Kahve burada. Tilki burada. Simli burada. Muzlu burada. O zaman herkes burada çocuklar. O zaman şimdi kağıdımı alayım. Çocuklar kağıtlarınızı çıkartın. Buraya çıkartayım ben hemen kağıdımı. Kalemimi de çıkartayım. Benim süslü kalemim var. Oley. Ben de çıkartayım. Şuradan ilk önce matematik kitabımı ve süslü kalemimi çıkartacağım. Süslüyü çok severim. Evet, kapatalım. Oh, çıkartayım ben de. Bu da benim. Sonra kalemimi de çıkartayım. Ay, ay gerçekten kalemimi de çıkartayım. Heh. Ben de çıkartayım. İlk önce şöyle süslü kalemimi. Sonra kağıdımı çıkartayım. Evet çocuklar, ilk sorum. 5 artı 5. Ben. O zaman kahve gelsin bakalım. Ben dedi ilk defa. Kahvecim 5 artı 5 kaç? Öğretmenim cevap 15. Dırırırım. Yanlış. Kim kalkmak ister? Ben. Tilki yavrum sen söyle. Üf, öğretmenim ya. 5. Çocuğum 5 artı 5 diyorum. 5 diyor. Dırırırım. Yanlış. Şunu da şöyle koyayım. Yanlış. Kim kalkmak ister çocuklar sizden? Ben. Muzucum gel. Oradan söyle ya da. Ne cevap? Öğretmenim tabii ki de 10. Aferin çocuklar. Aferin Muzucum. Sana bir 10 puan. Çocuklar 10 diyoruz. 10, 10, 10. Birinci ders bittikten sonra. Böyledir çocuklar. Ay ders çaldı. Gidelim, bay bay. Çocuklar ben gelene kadar çalışın. Evet geldim. Gel kardeşim gidelim. Geldim. Gel kardeşim biz de çıkalım. Aynen. Ay. İlk önce şurada bir tuvaletimi yapayım. Kardeşim gel. Kızlar tuvaletine girelim. Ben şurada bir tuvaletimi yapayım. Ay. Ay siz gidin ama. Tamam ben de seni burada bekleyeyim.
Ay benim de tuvaletim geldi. Şöyle erkekler tuvaletimi yapayım. Ama gidin bak. Oh, tuvaletten çıktım. Ben de. <laughs> Zil çaldıktan sonra dırırırırırdım. Oh. Yerleştik sınıf. Merhaba çocuklar diyecektim. <laughs> Ah, döktüm bunu. Pardon yani çocuklar. Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Çocuklar. Dersimiz yine matematik. Evet biliyorum, en sevmediğimiz ders. Neyse. Hemencik yapalım. Çocuklar bu seferki sorum 8 artı 8 kaç ediyor? Biliyorum ben bu sorunun cevabını. Tabii ki de 15'im. Ben de biliyorum bunun cevabı 8. Ben. O zaman herkes kalkıyorsa ilk önce kahveden başlayalım. Kahve hangisi çocuğum? Öğretmenim tabii ki de 15. Hı? Hayır, çok yaklaşmıştın. Sen çocuğum? Öğretmenim kesinlikle 8. Sen bir kalk da bir bana çay getir. Tamam öğretmenim. Zaten hep bana çay aldırtırıyor. Ah, çay. Alın öğretmenim çayınız. Alın yiyin. İçin işte. Evet çocuklar. Kim zaten hepiniz siz söylüyorsunuz çocuklar. Evet neyse. Hadi devam edelim dersimize. Okul bittikten sonra. Ay aynen komşu. Ay, gel biz çocukları alalım. Aynen aynen hadi gel. Şuradan bir çıkalım en iyisi. Evet gel komşucum. Aynen. Çocukların durumunu da... Tık tık tık. Gel. Gel gidelim. Aynen. Merhaba hocam. Merhaba. Biz kızları falan almaya geldik de. Evet tam da çıkışta geldiniz. Çocuklar toparlanın. Oley. Ben toparladım anneciğim. Dur kızım çocuğu. Dur kızım öğretmene durumunuzu soracağım. Ben de. Ay ama daha yeni toplamıştım. Neyse. Koyayım. Biz de toparlandık anneciğim. Dur kızım, ay oğlum biz de seni soracağız kardeşinden. Ne öğretmenimiz soracak. Aa. Merhaba hocam. Bizim Simli ile Muzu'nun durumu nasıl? Onlar harika. Zeka fışkırıyorlar. Hı, tamam teşekkürler. Aferin kızlarıma benim. Merhaba hocam. Bizim şu delikanlılar yani tilkiyle kahveki nasıl durumu?
Berbat ötesi. Yani diyecek bir şey bırakmadınız. Tamam. Siz evde varsa siz evde. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay, annem beni bugün gebertecek. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Sınıfta kötü puan aldım diye. Ben kaçmam lazım. Bir yere saklanayım en iyisi. Aa!